Merhaba arkadaşlar. Bugün Asonic Tip C kablo ve Asonic Çift PD şarj cihazı tanıtıyoruz.
Şoktan aldığımız Asonic ya da Q-Sonic
Asonic.
Bir tane adaptörümüz, bir tane de tip C kablomuz var. Bakalım ön tarafa. Ben bu Şoktan aldığım bu üründen memnunum. Daha önce de almışlığım var. Sıkıntı yaratmadı.
Üçüncü alışımız.
Bu üçüncü alışımız. Daha önce de kablo ve adaptör şeklinde alımlar yapmıştım. Bir sıkıntı yaratmadılar. Bekliyorum oğlum. Teslim et, gel oğlum. <clears throat> Ürünün ön tarafında 20 watt güç çıkışı yazmışlar. Tip C kablo. Herkesin Type-C diye okuduğu tip C kablo. Hızlı şarj kablosu. Hızlı şarjın hakkını veriyor, gerçekleştiriyor. Önceki tecrübelerimden hareketle bunu söyleyebilirim. 5 kat dayanıklı kablo demiş. Elbette bunu herhangi bir araçla ölçemem. Ama çok yıllar önce almış olduğum kablolar hala sapasağlam. Herhangi bir yerde çatlama, renklenme, aşınma yok. Soyulma yok. Yan tarafta yine 1 metrelik kablo demiş. Tip C, güvenli şarj iddiasında, 5 kat dayanıklılık iddiasında. Diğer tarafta özel bir bilgi yok. Ürünün kod numarası bu arada ASX406.
Bu hepsinde değişir ki.
Arka tarafa bakalım. PRC, People of Republic of China, Çin Halk Cumhuriyeti malı demiş.
Almıyorum.
İthalatçı firma Segment Bilgisayar, İstanbul Arnavutköy adresli bir firma. Üretici Shenzhen Santech Teknoloji, Çin merkezli bir firma.
Teknoloji.
Açalım bakalım. Zaten açmıştım kutuyu da. İçinde başka bir şey yok.
Ben de bakacağım, bekle.
Al.
İkisine de. Ya ver, ya ver, ben açacağım.
Yağlamadan konuşacağım. Sevmedim biliyorsun bunu.
Ya.
Çok kötü bir diksiyon yani böyle.
Ya. Sen de yapıyorsun.
Evet, boşluğuma geliyor, sonra düzeltiyorum ama ben kendimi.
Kendini sevme o zaman. Asonic.
Hadi bakalım aç.
Ultra hızlı şarj.
Aç oğlum. Yırt oğlum, yırt, zaten bir işimize yaramayacak.
Açıyorum. <laughs> Ben yırtmıştım. Güçlendirmiştim yırtı. Babam yırttı.
Sarılı şekilde kablo çıkıyor. Şuradan düğümlen
Sarılmış.
bağlanmış. Şunların adını merak ediyorum gerçekten. Her yerde karşımıza çıkıyor. Çok da kullanışlı bir şey ha.
Arkadaşlar.
Yumuşacık bir kablo. Evet.
Bu mu 1 metre?
1 metre oğlum, evet bu 1 metre. İstersen şerit metreyi getir bakalım.
Tamam.
Tip C.
Bir verir misin? 1 metre olup olmadığını test et.
Tam şerit metreyi getirsene onu götürmek yerine.
Hayır öyle değil. Ha, tamam.
Ha, kendi boyuna göre de yapabilirsin. 1 metre yani. Ve ASX 230 kodlu çift şarjlı, çift çıkışlı şarj cihazımız, adaptörümüz pardon. O kıt sesi nereden geldi oğlum?
Benim bacaklarım kıtlıyor ya.
Oğlum niye zorluyorsun bacaklarını, bileklerini öyle?
Hayır baba, zorlamaktan değil.
Hı, tamam. 20 watt hızlı şarj iddiasında. Diğer tarafta da duyuyorum sesi şu an. 18 watt hızlı şarj iddiasında. Tip C ve USB çıkış demiş güvenli şarj iddiasında. Bu tarafta özel bir bilgi yok. Arka tarafta yine Çin Halk Cumhuriyeti segment bilgisayar ithalatçımız Shenzhen Santech Technology Çin merkezli firmada üreticimiz. USB 3.0 20 watt ve Tip C 3.1 şarj adaptörü, mobil cihazlarla uyumlu, güvenli şarj, akım koruma yazmışlar.
Türkiye, Japonya mı diye deneyeceğim. Bakalım.
Başka bir şey yok.
Japonya.
Açıyorum.
Baba bu bunun gibi.
Opet'te dün benzin almak için Opet'te durdum. Aynı şarj cihazını 999 liraya satıyorlardı adaptörü. Şunu 999 liraya satıyorlardı.
Bu kaç lira?
Bu da bakalım.
Bu kaç? Bu kaç lira?
Bakıyorum. Bunu 200 kabloyu 62 liraya almışım. Adaptörün kendisini de 239 liraya almışım. Bir alabilir miyim Çağan? Oğlum adaptörü.
Bir dakika bekler misin? Neyse.
İçinden özel bir şey çıkmıyor. Bir tane kağıt parçası var. Güya garanti belgesi. Alabilir miyim oğlum?
Al.
Tabii yeni olduğu için sıkı haliyle. Tip C girişleri zaten sıkı oluyor. USB'si de şu anda kaba söyle işte kazık gibi. <clears throat> Şimdi burada yine aynı şeyler yazıyor.
Bir şeyden söyleyeceğim de.
Çin'den bahsediyor. Segment bilgisayar yazıyor. Akım verdiği akım miktarlarını yazmış. Üst tarafta USB'sinin versiyonu ve tip C'nin versiyonu yazıyor. Şimdi birazdan şarja bağlayacağız. Özel bir şey yok. Dediğim gibi Opet'te 999 liraydı.
Bir şey soracağım.
Şok'ta bu fiyatı satıyorlar. Yani 3 katı, 4 katı neredeyse. Ve bu adamlar rahat uyuyorlar akşamları belki de. Değil mi? Hı?
Hangi?
Bu böyle kat kat bir şeyin fiyatını katlayarak satanlar.
Opet.
Yani rahat uyuyorlar belki de.
Baba şimdi
Ürün, şöyle baktığımda bir dakika, hizalamasında ürün yamukluk var mı? Yok, özel bir yamukluk yok. Herhangi bir yerine çizik, deformasyon, herhangi bir şey de yok.
böyle yaparsan tabii çizersin.
Oğlum bunu zaten artık geri vermeyeceğim ki bunun peşinde de koşmam. Yani makul bir plastiği var. Şey değil. Çatır çutur kırılacak bir plastik değil. Bir ağırlığı var. Güzel. Oğlum şimdi benim telefonumu sor bakalım.
Benim soracağım şeyi şimdi bunu böyle yapıp bunu böyle yapsak,
Hiçbir şey olmaz.
sonra da bağlasak prize.
Sonsuz enerji diyorsun.
Evet.
Hiçbir şey olmaz. Çünkü
Burada sonsuza kadar döner.
karşı tarafta akımı çekecek bir cihaz olması lazım. Şu anda akım çekimi olmaz. Yani bunun hiçbir anlamı yok. Bu
Yokmuş.
bir şey yaramaz yani. Şimdi Çağan, şu bilgisayarın yanındaki prize gidelim, bir takalım bakalım.
Ben her zaman bunu hayal ediyordum.
Ne tepki verecek? Bir dakika. Ver oğlum. Ver oğlum. Hadi bakalım, şimdi prize sen takacaksın. Telefonu da sen takacaksın, tamam mı? Ben şu tripodu alayım. Hadi oğlum, al bunları oğlum. Adaptör ve kablo sende. Ayağa kalktık. Evet. Hadi bağla bakalım. Prize taktık. Bekle, geldi.
Şeye geçelim. Ekranı karaltalım.
Reklam değildir.
Şu anda şarjım %17. Samsung A34 bu telefon.
Reklam değildir.
Dolmasına 1 saat 42 dakika diyor.
Hızlı şarj değil ama.
Tekrar tak bakalım oğlum. Bastır yuvasını tam oturt. Heh, tamam.
Bu pre olmuş.
Hı? Hı hı.
Bu da o.
Evet. Onlar da güzel. Preo'nun ürünlerini de seviyorum.
Bu pre değil sanki. Bu da Sonic.
O Asonic, evet. Tamam, güzel. İşimi görür. Bu acil durumlar için aldım ben zaten bunu. Arabada torpido gözünde tutacağım.
Arabada şey için mi?
Acil durumlarda bir yerde prizden şarj etmemiz gerekirse diye aldım. Bulunsun. Bir de şu Preo'yu takalım.
Peki şey yapabilir miyim?
O tip C, iki ucu da tip C olan kablomuz nerede? Çıkardın mı Çağan? Tak oğlum şunu. Tak Preo'ya, tak şunu. Tamam. Prize geçiriyorum. Prize taktım. Telefonu takar mısın Preo'ya? Tamam. Bu da 1 saat, 1 saat 11 hızlı şarj diyor.
Hızlı şarj.
Diğer adaptörü getir. Diğer ucu getir. Takar mısın oğlum? Ben tek elle yapamam.
Bunu <clears throat> böyleyken bu kabloyu böyleyken bir anda çıkarıp kablo, bu tip şeyleri birbirinin ucuna koysak içeride elektrik kalır. Değil mi?
O kadarını bilmiyorum Çağan, uzman değilim. Bu da 1 saat 40 dakika gösteriyor. USB'den bağlı. Birisi tip C'den bağlı. Öbürü USB'den bağlıydı. Yarım saatlik bir fark var arasında. Tamam, ürünümüz çalışıyormuş.
Bu mu daha hızlı?
Tabii tip C'den şey yapan, şarj eden daha hızlı görünüyor.
Neden?
Daha fazla akım taşıyabiliyor o yüzden. Çağan, şimdi çabuk şarj olsun diye tip C'ye bağla oğlum. Diğer adaptöre bağla. Ben şunu vestiyere koyayım da aşağı inerken arabaya bırakayım. Tamam. Tam diyecek olduklarımız bu kadar. Alacak, kullanacak olanlara güle güle kullansınlar diyelim. Oğlum videoyu kapatır mısın?
Güle güle.
Biraz önce denemeyi unuttuk. Karnımız aç olduğu için dikkatimiz dağıldı.
Bu senin.
Evet, benim aç. Sen yemek yedin, şanslısın. Adaptörün tip C çıkışına bağlayıp güç almayı, şarj etme denemesi yapmayı unuttuk. USB'ye bağlamıştık. Şimdi tip C'ye takıyorum.
Aa, bu ne? Sesi değişti.
Bak şimdi dur. Hadi. Evet, 1 saat 10 dakika.
Geri.
Bak tip C'den bağlayınca fark ediyor. Tamam.
Neden sesi değişti?
Belki anlıyordur aradaki farkı belki de. Diğer adaptörümüzün tip C'sine bağladım.
Öylesine değişiyordur. Biraz
1 saat 10 dakika. Evet. Arada fark yok. Bir daha geri bağlıyorum yeni adaptörün tip C'sine.
yine aynı ses gelirse biliyor.
Ne oldu? Ses niye farklı acaba? Ben de merak ettim şimdi. Süper hızlı şarj diyor.
Süper.
Bu baksana. Süper hızlı şarj cihazı bağlandı.
O yüzdendir belki.
Belki de. Dur bakayım. Eski normal tip C adaptörümüze bağlıyorum. Hızlı şarj cihazı bağlandı diyor bu sefer de. 1 saat 10 dakika.
Süper, süper. Şarj.
Geri gidiyorum. Geri gidiyorum.
İkisi de 10 dakika göstermiyor mu?
Süper hızlı şarj 1 saat 10 dakika.
Bir farkı yok o zaman.
Vallahi abi çok bilmiyorum Çağan, yorum yapmayayım şimdi. Batarya koruması mı var diyeyim, akım koruması mı var diyeyim. Neyse. Hızlı şarj ediyor işte, cihaz çalışıyor.
Bay bay.
Denecek özel bir şey yok yani. Güle güle kullanalım. Umarım yarın öbür gün patlamaz. Akmaz kokmaz, ne diyeyim. Tekrardan alacak kullanacak olanlara güle güle kullansınlar diyelim. Oğlum kapatır mısın videoyu?
Güle güle.